Merhaba kıymetli izleyenler. Din ve Hayat programımıza hoş geldiniz. Sizleri selamların en güzeli ve en özeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti üzerinize olsun. Kıymetli izleyenler, programımızın bugünkü konuğu Trabzon İl Müftülüğü Din Hizmetleri uzmanımız Sayın Yavuz Kurt hocamız. Kıymetli hocam, programımıza öncelikle hoş geldiniz.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Böyle bir fırsatı verdiğinizden dolayı müteşekkiriz. Safa bulduk, hoş bulduk hocam.
Nasılsınız, iyisiniz kıymetli hocam?
Elhamdülillah. Ramazan-ı Şerif'i muhterem hocam en güzel surette geçirmeye çalışıyoruz. Bu vesileyle bizleri takip eden çok aziz takipçilerimizin de Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum.
Eyvallah hocam. Kıymetli hocam, bugünkü sizinle konuşacağımız konu yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in muhtevası, rehberimiz, hayat kaynağımız Kur'an-ı Kerim.
Evet.
Önce şöyle bir soruyla başlasak nasıl olur kıymetli hocam? Kur'an-ı Kerim'in iniş, yani gönderiliş gayesi nedir?
Sevgili hocam çok güzel. Allah Resulü Aleyhisselam'a inen Kur'an Ramazan ayında indi malumlarınız. Ramazan Kur'an'ın doğum mevsimi. Sevgili hocam Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Kur'an'ın geliş gayesi örneğin Estaizu billah لِتُخْرِجَ النَّاسَ مِنَ الظُّلُمَاتِ اِلَى النُّورِ. Mesela İbrahim suresinin ilk ayeti. İnsanlık ailesini karanlıklardan aydınlığa çıkartmak. Sadece bu mu? Sadece bu değil sevgili hocam. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an. Çok okunan bu ayda malumlarınız. Ramazan ayı ki Ramazan ayında Kur'an indirildi. Peki neden? Hudellinnâs. İnsanlığın hidayeti için. Demek ki sevgili hocam bu iki ayetten mülhem konuşacak olursak ilahi kelamın insanlık ailesiyle buluşturulma sebebi ve gayesi insanlığı karanlıklardan aydınlığa sevk etmek ve insanlığın hidayetini temin etmek. Peki insanlık ailesi karanlıklarda mıydı da veya hidayet dışı bir yaşantısı var mıydı da bu ailenin Kur'an-ı Kerim geldi? Sevgili hocam illa kötüydü de kötü olan nesle Kur'an geldi değil. Evet böyle değerlendirilebilir fakat dünya çok uzun, süre çok uzun. Evet bizim hayatımız belki çok kısa dünyanın ömrüne nispeten ama insanlık ailesi devamlı gelip gidecek kıyamete dek. Dolayısıyla o aile yoldan sapmasın, yoldan çıkmasın, ayakları kaymasın gayesiyle Kur'an-ı Kerim insanlık ailesiyle buluşturulmuştur Ramazan ayında.
Eyvallah sevgili hocam. Kıymetli hocam, Kur'an-ı Kerim tabi Cenab-ı Hakk'ın bize mesajlarının içinde yer aldığı mukaddes kitabımız. Kur'an-ı Kerim'in mesela Cenab-ı Hakk'ın ölçülerinin bizim hayattaki hayat tarzımızı nasıl yaşayacağız, nelere göre, hangi ilkelere göre, prensiplere göre yaşayacağız.
Evet.
Cenab-ı Hak bunlara baktığımız zaman sevgili hocam, yani Kur'an-ı Kerim'in ana konuları nelerdir?
Evet.
Bu konuda bizi aydınlatır mısınız?
Estağfirullah sevgili hocam, dilimiz döndüğünce, ilmimiz yettiğince. Muhterem hocam, Kur'an üç temel ayağa oturur. Bir, tevhid, Allah'ın varlığı ve tekliği ilkesi. İki, nübüvvet, peygamberlik müessesesi ve üç, ahiret, hesap vakti. Dilerseniz bunları hülasa şekilde beyan etmeye çalışayım. Muhterem hocam, hemen her ayette, hadi opsiyon koyalım, hemen her sayfada Kur'an-ı Kerim Allah'a ulaştıran bir yol, Allah'a ulaştıran bir menhec, Allah'a ulaştıran bir metot ortaya koyar. Hemen her sayfada, en iyi ihtimalle, hemen hemen. Tabi bu ibadetler vasıtasıyla olabilir. Peygamber kıssalarından mülhem size sunmuş olduğu bir reçete yoluyla olabilir. Tavsiyeleriyle olabilir. Hemen her sayfada bunu Kur'an yapar. Allah'a ulaştıran bir yol. Peki Kur'an-ı Kerim'in temel konularından olan Allah nasıl anlatılır? Tamam, Kur'an ona ulaştırıyor ama Allah nasıl anlatılıyor? Bir kere şunu ortaya koyalım. Kur'an'ın hiçbir ayetinde Allah vardır demez sevgili hocam. Bu önemlidir. Gençlerle bazen muhabbet ederken girizgahımı böyle yapıyorum. Arkadaşlar diyorum, biliyor musunuz? Kur'an Allah vardır hiçbir zaman demiyor. Böyle deyince uykulu gözler açılıyor. Şöyle bir toparlanıyor arkadaşlarımız. Ne der peki? Hocam Allah tektir der. Kul huvallahu ahad. Haykır ey peygamber. O Allah var ya, o Allah tektir. Veya Allah tektir. Allah birdir değil, çünkü bir denilince sanki birin katmanları var. 2, 3, belki altta olanlar var. Yani Allah sanki var olanların efendim üstünde bir varlık. Efendim onların biri efendim sanki eksi de olanlar var. Allahu Ekber lafzında da biz bunu görüyoruz değil mi sevgili hocam? Yani evet, ismi tafdil, Ekber en büyük ama sanki en büyük diye tercüme ettiğimiz zaman sanki büyükler var, Allah onların en büyüğü. Belki tek büyük demek çok daha tutarlı. Şimdi sevgili hocam, Allah tek, yegane mabut. Peki Allah'ı biz nasıl tanıyoruz? Kur'an'ın konusu Allah. Biz onu nasıl tanıyoruz? Biz onu esmasıyla Kur'an'dan tanıyoruz.
Allah'ın aziz olduğunu, hakim olduğunu, kadir olduğunu, alim olduğunu, semi olduğunu esması yoluyla yine ayeti kerimelerden mülhem tanıyoruz. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim sevgili hocam hemen her sayfada Allah'a giden yolu tanıtıyor ve o Allah'ın tek olduğunu söylüyor ve o Allah'ı bize isimleriyle, sıfatlarıyla tanıtıyor. Bu bir. İkinci ayağımız nübüvvet dedik sevgili hocam. Peygamberlik müessesesi. Niye peygamberlik müessesesi var? Hocam peygambersiz bir din sunumu veya peygambersiz bir din algısı problemlidir. Ciddi problemler barındırır. Ben bunu öğretmensiz okula benzetiyorum. Hocam şöyle bir tahayyül edelim. Okullar açıldı, idare geldi sınıfa veya işte dışarıda öğrenciler toplanmış vaziyetteler. Öğrencilere dediler ki arkadaşlar devletimiz sağ olsun, payidar olsun size efendim materyalleri gönderdi. Biz şimdi size bu materyalleri dağıtıyoruz. Zaten vakitleri biliyorsunuz, okula geleceğiniz zamanları, çıkış saatinizi. Siz geleceksiniz, bu kitaplardan ders göreceksiniz. Ama öğretmensiz. Hocam ne kadar da sırıtıyor değil mi? Öğretmensiz okul. Yani sadece kitaptan mı beslenerek efendim bunu yapacağız? Bir rehberimiz, öncümüz, önderimiz, örneğimiz olmayacak mı? Aynen bunu gibi sevgili hocam. Nasıl o okuldaki eğitim muhkem olamayacaksa, sağlıklı yürüyemeyecekse, nasıl ki o okuldan mezun olanlar sağlıklı bir iş imkanı, sağlıklı bir efendim muhakeme kabiliyeti, sağlıklı ilmi veri tabanı oluşturamayacaklarsa, peygambersiz din de aynen onun gibidir sevgili hocam. Demek ki peygamber ihtiyacımız var. Bu bir. Peki niye peygamber var bunun dışında? Hocam insanlık ailesinin problemlerinden bir tanesi bu fakir kardeşinize göre örneklendirme veya örnek alma problemi. Kimi örnek alacağız? Bir efendim öncümüz, örneğimiz, önderimiz, rehberimiz kim olacak? Kim olacak sorusunun cevabı peygamberlerdir sevgili hocam. Hasaten Allah Resulü Aleyhisselam'dır. İnsanlık bir örneklendirme bekliyor, örnek alacak bir şahsiyet bekliyor, o da peygamberdir. Peki Peygamber Aleyhisselam ne yapmıştır? Böyle sıralama gütmekte fayda var. Ne yapmıştır? Sevgili hocam Peygamber Aleyhisselatü Vesselam temsil ile tebliğ etmiştir. Sadece tebliğ etmemiştir. Duruşuyla, yaşantısıyla, efendim evet sözleriyle ama yaşantısıyla beraber. Biz buna suret ve siret uyumu diyoruz değil mi sevgili hocam?
Eyvallah.
Suret ve yaşantı uyumu. Peygamber Aleyhisselam ve diğer peygamberler bunu yapmışlardır. Son kalem ahiret meselesiydi.
Allah Teala Hazretlerinin indirdiği Kur'an-ı Kerim'in temel konuları bunlar sevgili hocam. Elbette alt başlıkları mümkündür ama en temelleri konuşuyoruz. Vakitten tasarruf. Muhterem hocam, ahiret, ben diyorum ki iyi ki ahiret var. Ahiret varsa ümit var. Çünkü ahiretsiz bir inanç, ümitsiz bir inançtır. Ümitsiz inanç çok da kadru kıymeti yoktur. İbadetlerin gayesi de budur sevgili hocam. Ümit aşılamak. İnsanoğluna ümit vermek. Yeisi çalıştığımdan dolayı ümitsizliği çok rahat konuşabiliyorum bu alanda. Çünkü ümitsizliğin getirilerinin, ümitsizliğin efendim sonuçlarının çok vahim olduğunu ben vaktiyle araştırmam sırasında görmüştüm. En son radde intihar meselesi.
Bu Kur'an'da Yeis Kavramı diye bir kitabınız vardı değil mi sevgili hocam?
<laughs> Ağzınıza sağlık hocam. Evet, acizhane.
Evet, evet.
Hürmet ediyorum sizlere. Acizhane.
Çok çok güzel hocam.
Kur'an'da yeis kavramını çalışmaya çalışmıştım. Hocam orada ben yakinen gördüm ümidin ne kadar elzem olduğunu. Bir araştırmada şöyle okumuştum. Emekli olduktan sonra ilk 6 ay içerisinde vefat edenlerin sayısını hali hazırda çalışanların içinden ölenlerin sayısıyla kıyas yapan bir çalışma. Enteresan bir çalışma. Yani 6 ay içerisinde ölenlerin sayısı o yaş grubunda hali hazırda çalışıp da ölenlerin sayısı. Hocam enteresan. Emekli olduktan sonra 6 ay içerisinde vefat edenlerin sayısının, bu orana benim babacığım da dahildir. Emekli olacağı günün akşamında vefat etmiştir. Onların sayısının emekli olmayıp hali hazırda çalışanların sayısına nispeten çok daha fazla olduğu gözlemlenmiş. Netice neye çıkmış? Hocam beyin kapatıyor kendini. Beyin artık önünde bir hedef görmüyor. Hedef yok. Emekli olmuşsunuz. Artık bir hedefiniz yok ve kendini kapatıyor. Ümit böyle bir şey sevgili hocam. Ve ahirette bunu temin ediyor. Sadi Şirazi'yi siz çok iyi bilirsiniz. Şair kimliğinizle, şahsiyetinizle.
Estağfurullah.
Allah rahmet eylesin. Sadi Şirazi'nin şöyle bir tespiti var. Diyor ki, mazlumun kurumuş dudağına söyleyin gülsün, zalimin dişleri er geç sökülecektir. Hocam o günün adı ahirettir. Zalimin dişlerinin er geç söküleceği günün adı ahirettir. Ahiret efendim gasp edilen hakkımızın alınacağı zamandır. Efendim uğradığımız mağduriyetlerin giderileceği andır. Değil mi hocam? Her şeyin un ufak edileceği, en ince detayına kadar değerlendirileceği bir zamandır. İyi ki ahiret var, iyi ki efendim ahiret inancını besliyoruz. Dolayısıyla sevgili hocam toparlarsak, Kur'an-ı Kerim dedik, üç temel ayağa oturur. Elbette bunun yanına hocam insan mesela koyulabilir üç temelin yanına insan. Çünkü Kur'an'ın muhatabı insandır. İnsanı değerlendirir. Elbette bunun yanına kainatı koyabiliriz. Ama en temelde hemen hemen her sayfada veya Kur'an'ın temel parametreleri içerisinde Allah, Allah'ın tekliği, efendim peygamberlik müessesesi ve bahsettiğim şekilde örnek olmaları vesaire ve üç sevgili hocam ahiret, yani Allah'ın adaleti, Allah'ın merhametinin inşallah adaletini geçeceği bir zaman dilimi. Bunları hülaseten söyleyebiliriz.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sevgili hocam, şimdi programımızın da tabii bize ayrılan sürenin sonuna doğru geliyoruz.
Evet. Geldik değil mi hocam sonra?
Yani geldik. Keşke süremiz hani çok daha uzun olsa sizi böyle güzel üslubunuzla, hoş sohbetinizle çok daha uzun dinlemek isteriz.
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah sevgili hocam.
Şimdi sevgili hocam, tabii buyurduğunuz gibi yani Kur'an-ı Kerim bizim hayat rehberimiz, hayat kaynağımız, bizleri hidayete taşıyan ışığımız. Yani Kur'an-ı Kerim insanın bir kurtuluş projesi.
Çok güzel hocam. Hayat prospektüsü.
Evet, evet.
Değil mi hocam? Kullanım talimatı.
Çok güzel, evet yani. Peki Kur'an-ı Kerim ne değildir? Yani Kur'an-ı Kerim bunlardır ama ne değildir?
Harika. Harika. Çok güzel hocam. Harika. Çünkü hocam bir kavramı anlamlandırırken zıt kavramlar çok önemlidir.
Evet, evet,
Çok önemlidir. Hocam özetlemeye çalışayım. Mesela Kur'an-ı Kerim şiir değildir sevgili hocam. Evet, nesirvaridir. Evet, kısa cümleleriyle şiirimsi bir tat verir. Evet, ama şiir değildir hocam.
evet.
Çünkü o dönemin algısında şairler cinlerle irtibat halindeler. Peygamber aleyhisselam böyle değildi. Dolayısıyla o da şair değildi. Bu manada şair değildir. Kur'an-ı Kerim esatirül evvelin, Kur'an'ın kendi öz kavramıyla konuşacak olursak öncekilerin masalı değildir sevgili hocam. Evet, önceki kitapları tasdik eder, onaylar yer yer, onlara yönlendirir, refere eder. Fakat onlardan beslenen veya şöyle diyelim, öncekilerin tasnif ettiği, tarif ettiği, ortaya koyduğu şeyler değildir. Orijinaldir. Yüce Mevla'nın sözleridir.
Ama önceki ilahi kitapları tasdik ediyor.
Orijinal bir yapıya sahip. Çok güzel hocam.
Evet, güzel.
Besler, onlardan beslenir daha doğrusu. Onları tasdik eder. Hatta bir ayette muheymindir o manada. Onları koruyucudur sevgili hocam. Evet ama orijinaldir. Allah'ın son sözüdür. Efendim hakikate haykıran bir bildiridir. Başka ne değildir sevgili hocam? Beşer sözü değildir. Peygamber Aleyhisselam'ın sözü değildir. Evet, Peygamber Aleyhisselam beşerdir ama onun sözü değildir. Allah'ın sözüdür. Başka ne değildir? Kehanet mahsulü değildir. Çünkü dönemin muhayyilesinde efendim cinlerden mülhem kehanet, geleceğe dair efendim önerilerde bulunma çok yaygın. Kehanet de değildir. Başka ne değildir? Çelişkili bir kitap değildir sevgili hocam. Hiçbir ayetinde bir tenakuzluk göremiyoruz. Allah selametini versin. Profesör Sadık Kılıç hocanın bir talebesi olarak Allah selametini versin. O öyle demişti. Yıllarımı verdim kelama, hiçbir tezatlık hala bulamadım demişti. Allah selametini versin.
Eyvallah.
Hiçbir çelişki yok sevgili hocam. Hiçbir çelişki yok. Belki çelişki gibi görünen müşkiller aslında incelendiğinde, irdelendiğinde hiçbir problemin olmadığı ortaya çıkar. Hocam vaktimiz çok kısıtlı ama son bir söz.
Eyvallah hocam.
Sevgili hocam, Kur'an-ı Kerim sadece ve yalnızca akademik çalışmaların da konusu değildir. Yani sanki bu dönemde akademik camia, bizler de bunun içerisindeyiz. Sadece Kur'an'ı o tarafa yönlendirmiş gibi gözüküyor ama evet çalışalım üzerinde ama sadece akademinin konusu değildir. Kur'an hayat kitabıdır, hayat rehberidir, hayatın prospektüsüdür. Sevgili hocam, takdir buyurursunuz, küçük bir ürün alıyorsunuz, üretici firma içerisine kullanım talimatı koyuyor.
Evet.
Hocam şöyle muhteşem bir varlığın, evet ben şu anda kendimi gösteriyorum ama sizler tabii buna dahilsiniz, herkes buna dahil.
Bütün, evet, herkes.
Selam olsun izleyenlere, tüm insanlık ailesi Allah'ın parafını taşıyor.
Eyvallah.
Şaheser, antika eser. Yani böyle muhteşem bir yaratılışa sahip olan insanoğlunun kullanım talimatı olmasın mı? Küçük bir ürünün kullanım talimatı varken bizim prospektüsümüz olmasın mı? Değil mi sevgili hocam?
Eyvallah.
Dolayısıyla Kur'an bir kullanım talimatıdır. Kur'an evvelkilerin sözü değildir, beşer sözü değildir, şiir değildir. Allah'ın insanlığa son sözüdür.
Eyvallah.
Böyle toparlayabiliriz.
Kıymetli hocam, bu hoş sohbetinizden, güzel sohbetinizden dolayı size teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah hocam, estağfurullah. Hocam hatibi konuşturan muhataptır.
Estağfurullah.
Evet, evet, hürmet ediyorum.
Yani gerçekten üslubunuz güzel.
Estağfurullah.
Programımıza katıldığınız için size ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğinizden dolayı.
Eyvallah. Başka bir programda inşallah sizleri yine ağırlamak isteriz.
İnşallah. Memnun kalırız.
Eyvallah.
İnşallah.
Bu Kur'an-ı Kerim'in anlattığınız muhtevası özelinde Cenab-ı Hak o güzel ölçüleri, yani Kur'an'ın içindeki mesajlarına göre yaşamayı, hayatımıza taşıyıp yaşamayı Allah hepimize nasip eylesin kıymetli hocam.
Amin. Amin. Yürekten amin sevgili hocam.
Tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Kıymetli izleyenler, programımızın bugünkü konuğu Trabzon İl Müftülüğü Din Hizmetleri uzmanımız Sayın Yavuz Kurt hocamızdı. Kıymetli hocamızla KUR'AN'IN MUHTEVASI konusunu konuştuk. Bir sonraki programda farklı bir konu ve konukla sizlerin huzurunuzda olacağız inşallah. Gününüz hayırlı, ömrünüz bereketli olsun. Allah'a emanet olun.